Türk futbolu. Düşünsenize ne kadar parlak ışıklar, ne kadar ateşli taraftarlar, ne kadar büyük hayaller. Ama bu sahnenin bir de karanlık yüzü var. Bir sırrı var. Burası zaferlerle dolu kariyerlerin, dev isimlerin bir anda yok olduğu bir yer. Adeta bir şampiyonlar mezarlığı. Dünyanın en büyük hocaları geliyor. C V'lerinde Şampiyonlar Ligi kupaları, Dünya Kupası zaferleri var. Ve sadece aylar sonra bavullarını toplayıp itibarları yerle bir olmuş şekilde gidiyorlar. Peki bu bir tesadüf mü? Sadece kötü şans mı? Yoksa, yoksa bu topraklara kök salmış çok daha derin, çok daha tehlikeli bir hastalığın sadece dışa vurumu mu? İşte her şeyi başlatan ve bitiren o kelime, sabır. Ya da daha doğrusu sabırsızlık. Bu sözler herhangi birine ait değil. Bunu söyleyen adam Real Madrid'de iki kez Avrupa'nın zirvesine çıkmış, İspanya'yı dünya ve Avrupa şampiyonu yapmış bir efsane Vicente del Bosque. Ve onun bu cümlesi, inanın bana, basit bir gözlem değil. Bu, acı dolu bir teşhis. Birazdan derinlerine dalacağımız o büyük sistem krizinin adeta ilk çığlığı.
O zaman gelin önce bir semptomlara bakalım. Yani en bariz soruna. Futbol dünyasının dev isimleri şampiyonluklarla dolu kariyerleriyle buraya geliyor ama aylar içinde kapının önüne konuyor. Neden? Şimdi gelin hiç yalan söylemeyen rakamlara ve o rakamların arkasındaki hikayelere bir göz atalım.
Mesela Phillip Cocu. Hollanda'da P S V ile üst üste üç kez şampiyon olmuş, ülkesinde efsaneleşmiş bir isim. Fenerbahçe'ye de büyük vaatlerle geldi. Yeni bir sistem kuracak, gençleri parlatacak dendi. Peki ne kadar kalabildi dersiniz? Sadece yüz yirmi sekiz gün. dört ay bile değil. Tarihin en kötü başlangıçlarından birini yapıp geldiği gibi gitti. Ne o sistem kurulabildi ne de o hayaller filizlenebildi. Bitmedi. Bir de Cesare Prandelli var. Düşünün, koskoca İtalya milli takımını almış, Avrupa Şampiyonası finaline kadar taşımış bir taktik dehası. Peki onun Galatasaray'daki macerası ne kadar sürdü? yüz kırk beş gün. Getirdiği oyuncular, kurmaya çalıştığı o düzen hepsi arkasında bir enkaz olarak kaldı. Gördünüz mü? Bu bir tesadüf falan değil. Bu artık acı bir kural haline gelmiş durumda. Ve işte geldik en sarsıcı, en trajik örneğe, Del Bosque. Kariyerinin zirvesindeyken Real Madrid'in o meşhur Galacticos projesinin mimarıyken Beşiktaş'a geldi. İki tane Şampiyonlar Ligi kupası kazanmış bir adamdan bahsediyoruz. Ama bu topraklarda sekiz ay bile tutunamadı. Şu karşılaştırma aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. C V'niz ne kadar parlak olursa olsun, ne kadar kupa kazanırsanız kazanın, Türkiye'de kurallar farklı işliyor. Burada sizi yenen şey rakipleriniz değil, içinde boğulduğunuz yapının ta kendisi.
Peki nasıl oluyor da bu dev isimler teker teker başarısızlığa uğruyor? Belki de sorun onların taktik dehasında falan değil. Belki de sorun geldikleri ortamın ta kendisindedir. Yani Türkiye'ye adım attıkları andan itibaren içine düştükleri o benzersiz, o ateşli ve evet bazen acımasız atmosferde.
Efsanevi Sir Alex Ferguson'un bu sözü var ya, beklentiyle gerçeklik arasındaki o devasa uçurumu mükemmel özetliyor. O böyle nazik bir karşılama beklerken, havaalanında onu cehenneme hoş geldiniz pankartları ve meşalelerle bekleyen yüzlerce fanatik taraftar buldu. İşte bu tutku Türk futbolunun hem en büyük gücü hem de en büyük zehri. Sizi bir anda göklere de çıkarabilir, aynı hızla yerin yedi kat dibine de sokabilir. Ve bu baskının sadece lafta kalmadığını, somut hatta fiziksel etkileri olduğunu da unutmayalım. Düşünsenize bir Şampiyonlar Ligi maçı. O dönem dünyanın en formda forvetlerinden biri olan Timo Werner, Beşiktaş taraftarının yarattığı inanılmaz sesten dolayı başı döndüğü, nefes alamadığı için otuz ikinci dakikada oyundan çıkmak zorunda kalıyor. Bu Avrupa futbolunda eşi benzeri görülmemiş bir olay. İşte bu atmosfer oyuncuyu da hocayı da yutabiliyor. Ve işte bütün bu ateşli, bu kaotik ortamın en somut, en çarpıcı sonucu karşınızda. Bu istatistik aslında son on yıldan fazlasını tek bir karede özetliyor. iki bin sekizden bu yana Türkiye Süper Ligi'nde şampiyonluk kupasını kaldıran tek bir yabancı teknik direktör bile yok. Şimdi size soruyorum. Bu kadar para harcanan, bu kadar büyük ismin geldiği bir lig için bu normal mi? Bu yerli hocaların müthiş bir başarısı mı, yoksa yabancı hocaların çalışmasına asla izin vermeyen bir sistemin en net kanıtı mı?
Evet, şimdi anlatının dönüm noktasına geldik. En kritik an bu. Bugüne kadar hep semptomları, yani gönderilen hocaları, kaybedilen maçları konuştuk. Artık teşhise geçme zamanı. Yani bu başarısızlıkları sürekli üreten asıl virüsün ne olduğuna odaklanma zamanı. Çünkü belki de sorun gelenlerde değil, geldikleri yapının ta kendisindedir.
Kendimize dürüstçe ama gerçekten dürüstçe şu soruyu sormamız gerekiyor. Belki de Cocu, Prandelli, Del Bosque gibi isimler başarısız olmadı. Belki de onlar zaten bozuk olan, kendi kendini yiyip bitiren bir sistemin sadece son kurbanları oldular. Ya asıl sorun her seferinde yeni bir kurtarıcı bekleyen ama o kurtarıcının çalışması için gereken ortamı asla sağlamayan bizlersek? İşte o virüs, o asıl sorun bu beş maddede gizli. bir. Eğitim sistemimiz ezbere dayalı. Avrupa bilimle, veriyle, analizle ilerlerken biz maalesef geride kalıyoruz. iki. Sabırsız bir kültürümüz var. üç maç kötü gitti mi hemen fatura kesiliyor, bütün projeler çöpe gidiyor. üç. Bilim ve veri yerine hala ruh, inanç, karizma gibi soyut kavramları konuşuyoruz. dört. Gelen yabancıdan bir şeyler öğrenmek yerine onu bir tehdit olarak görüp boğmaya çalışıyoruz. Ve beş, belki de en önemlisi, kulüplerin uzun vadeli bir planı yok. Herkes günü kurtarma derdinde.
Bu sistemin yarattığı zihniyet farkını en iyi anlatan örneklerden biri de bu. Futbolun maestrosu Andrea Pirlo, otobiyografisinde Fatih Terim'in Milan'daki taktik anlayışını yetersiz ve sadece motivasyona dayalı olarak anlatıyor. Bakın, bu Terim'e yönelik kişisel bir eleştiri değil. Bu, o ezbere dayalı, analitik derinlikten yoksun eğitim sisteminin en üst seviyedeki kaçınılmaz bir yansıması.
Peki teşhisi koyduk, ne yapacağız? Sadece oturup şikayet mi edeceğiz? Elbette hayır. Şimdi tedaviye geçme zamanı. Bizimle benzer krizleri yaşamış ama o krizden çıkmayı başarmış bir ülkenin, futbolun beşiği İngiltere'nin hikayesine bakalım. Kendimize oradan bir yol haritası çizelim. Çünkü bir çıkış yolu var, umut var. İşte tedavinin reçetesi bu kadar net. Yıllarca uluslararası turnuvalarda hüsrana uğrayan İngiltere ne yaptı biliyor musunuz? Durdu ve her şeye sıfırdan başladı. Birinci adım, İngiltere D N A'sı diye bir proje başlattılar ve beş yaşından A milli takıma kadar ortak bir futbol felsefesi yarattılar. İkinci adım, antrenör eğitimini bilimle, psikolojiyle, modern veri analiziyle baştan yazdılar. Ve üçüncü en kritik adım, sabır kültürünü yerleştirdiler. Federasyon, kulüpler ve medya projelere sadık kaldı. Sonuç ortada. Bugün dünyanın en iyi ligi de, en heyecan verici genç oyuncuları da onlarda. Farkın ne kadar büyük olduğunu görmek için sadece şu tabloya bakmanız yeterli. Bizde en üst düzey antrenörlük eğitimi dediğimiz şey bir yıllık bir uzmanlık programı. İngiltere'de ise bu iş için açılmış tam üç yıllık bir lisans bölümü var. Biz sadece taktiğe odaklanıyoruz, onlar ise psikolojiden veri analizine, iletişimden liderliğe kadar bütünsel bir futbol insanı yetiştiriyor. Onlarda profesyonel kulüpte staj yapmak zorunlu, bizde böyle bir uygulama yok. İşte en can alıcı fark bu. Biz hala teknisyen yetiştiriyoruz, onlarsa bir futbol lideri, bir projenin yöneticisini yetiştiriyorlar. Ve böylece yolun sonuna geliyoruz. Hastalığı gördük, teşhisi koyduk, hatta tedavi reçetesini bile inceledik. Artık önümüzde net bir seçim var, bir karar anındayız ve toplum olarak hangi yoldan gideceğimize karar vermek zorundayız. Soru bu kadar basit ve net. Her başarısızlıkta bir günah keçisi bulup, onu linç edip göndererek, yerine yeni bir kurtarıcı getirip, altı ay sonra aynı hayal kırıklığını, aynı kısır döngüyü yeniden yaşamak mı istiyoruz? Yoksa artık bu döngüyü kırmaya, canımız yansa bile gerçeklerle yüzleşmeye cesaret edecek miyiz?
İşte atılması gereken ilk ve en büyük adım bu. Bir sonraki teknik direktörün adını, milliyetini değil, bir sonraki nesil teknik direktörlerin nasıl yetişeceğini, hangi eğitimden geçeceğini tartışmalıyız. Medyada, sosyal medyada, tribünde, yönetim odalarında artık gündemimiz isimler değil, sistem olmalı. Çünkü doğru sistemi kurduğunuzda doğru isimler o sistemin içinden zaten birer yıldız gibi yükselecektir. Gerçek değişim bugün bu soruyu sormakla başlar.